Arkadaşlar herkese hayırlı, huzurlu akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün kelle paça ütüledim. Temizliğini de yaptım. Ve şimdi videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar kelle paçamızı ateş dışarıda kendim yaktım ve ütüledim. Şöyle kullanılmamış sıfır tel bulaşık teliyle temizledik. Şöyle görebiliyor musunuz? Her tarafını temizledik. İsterseniz yine tekrarını yapabiliriz. Şöyle tekrar açalım. Ben temizlemiştim normalde. Bir de sizin için video çekelim dedim. Ütüledik dışarıda ateşte. Kabasının çoğunu dışarıda aldık. Suda temizledik. Sonra getirip canlı yayınımda var zaten temizlik tarifi. Kelle paça yapıyoruz diye başlık attım. Temizledik. Her yerini telledik. Bıçakla tüylerini, kalan tüyleri temizledik. Tekrar tekrar duru sularla yıkadık, telledik güzel canlar. Bu şekli alana kadar. Şöyle. Ondan sonra üzerine iki kere sirke ve kaya tuzu döküp onunla da bekletip temizledik güzel canlar. Sonrasında defalarca içini, dışını, burnunu, boğazını temizleyerek işleme devam ediyoruz. Hala yıkıyorum canlar. Beğeni, yorum yapmayı unutmayalım canlar. Kelle paça temizliği canlı videomda var. Güzel canlar, izlemek isterseniz abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Güzel canlar, kanalım yeni. Destek abone olursanız çok sevinirim. Destek abone olan bütün canlara da çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar biz bu işlemi defalarca canlı yayında yaptık. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Ben video çekmek için tekrar iyice arkadaşlar öğrenmek isteyenler görsün diye ateşimizi yaktık dışarıda bir güzel, bunları ızgaranın üstüne attık.
Çevirdik, tüylerini yaktık. Zor bir aşamadan geçirdik, geçtik tabi. Bu kelle için de öyleydi. Şöyle son temizliklerini video yapalım dedim. Yapmak isteyenlere afiyet olsun. Tarifini almak isteyen olursa yorumlardan bana ulaşabilir. Tarifini veririz, baharatlarını, sosunu falan. Şimdi ocakta suyumuz kaynıyor. İçine atacağız, kaynayacak. Şöyle tekrar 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 temizledik canlar. Zaten evde ütülenen kelle paça e, yıkadıkça sarı suyu çıkar. Bundan korkmayın, normal bu. Yani kellenin eti bitse bile o sarı suyu bitmez. Ama ben mümkün olduğunca e, elimden geldiğince hijyen sağlamaya çalıştım. Zaten canlı videomda da göreceksiniz. Şöyle. Yapmak isteyenlere afiyet olsun güzel canlar şimdiden. Şöyle kameramızı biraz daha yakına alalım. Şöyle sıcak suyla şu an yıkıyorum ama canlar ben ütülerken de ellerim çok yandı. Parmak uçlarım sızlıyor şu an, görebiliyor musunuz? Hep beyazladı. Gençler, kelle paça çok faydalı. Yememezlik yapmayın. Bakın ne kadar emekten geçiyor. Arkadaşlar ben tamamen temizledim dediğim gibi. Şu an size video olsun diye çekiyorum. Temizliğini yaptım ben. Sadece tekrar tekrar daha da iyi olmuş olur. Bilmem anlatabildim mi? Çekimimiz nasıl gözüküyor? Hala sıcak su verdikçe sularını veriyor dışarı.
Toynaklarını çıkardık canlar. Kulaklarını ayırdık kafadan. Evet. Bir iki dişini çıkarmamız lazımmış. Yapabilirsek hepsini çıkaracağız. Ama bu mümkün değil. Çıkardık bakın dişlerini. Üç çenenin dişleri zaten yok koyunlarda, biliyorsunuz. Şöyle boğaz deliğine suyu akıtalım bol bol canlar. Kafasını çarptım ben lavabonun içine. Takılan bir şey varsa temizlesin. Temizdi çok şükür. Şöyle kemikleri yanmış. Kemik uçları yanmış. İşleme devam. Kelle paça ütülemesi, temizlemesi çok zor canlar. Gerçekten zor. Şöyle tekrar tekrar temizliğimize devam ediyoruz. Güzel canlar. Dişlerini de çıkardık. Bakın dişlerini de çıkardık canlar. Biz dişlerini çıkardık. Arkadaşlar boğaz buruna çok dikkat edelim. Görüyor musunuz? Bakın duru su akıyor. Bir oradan vereceğiz suyu, bir buradan. Bir boğazdan, bir burundan. Şöyle yapalım. Üstüne arıtma suyumuzu akıtalım. Son işlemlerimizi yapalım artık. Zaten yapmıştım ben. Tekrar sizin için video çekmek istedim.
Arkadaşlar mutlaka üzerine sirke ve tuz ekleyin yıkama aşamasında sıcak suyla. Bir gece sirkeli tuzlu suda bekletiyorum normalde. Şöyle güzel canlar. Defalarca ben bu işlemi kayıttan önce de yaptım. Şöyle. Suyumuz dolsun. Şöyle tekrar deterjan sildim normalde çamaşır suyuyla. Güzel canlar. Şöyle. Suyumuz dolana kadar biz de su çok sıcak ama. Evlerimizi temiz tutalım canlar. Temizlik imandan gelir. Haksız mıyım? Bu arada ocağımıza düdüklüyü koyduk. Suyumuz kaynıyor. Tekrar bunu yıkayalım. Son suyumuz canlar. Bunu da defalarca bu kayıttan önce yaptım aynısını. Şöyle. Arıtma suyuyla da bir durulayalım. Hı. Şimdi bunları götürüp kaynar suyun üstüne içine bırakacağız düdüklüye.
Güzel canlar. Şimdi kameramızı alalım. Şöyle kaydımızı bozmadan. Kaynamaya hazır güzel canlar. Şöyle çekimimize devam edelim ocakta. Şöyle güzel canlar çevirebilirsek ocağımıza, kameramızı şöyle kaynayan suyumuza ekliyoruz canlar. Yalnız sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Çünkü normalde bir kelle dört bacak sığıyor ama bu iki koyunun bacağı olduğu için dört tane bacak koyacağız. Diğerlerini başka sığdığı kadar. Şimdi nasıl yapacağız? Güzel canlar. İşin en önemli kısmı bunları sığdırabilmek. Bakalım nasıl yapacağız. İnşallah çok oldu ama. O iki bacağı kalabilir de. Altı bacak koyduk içine güzel canlar. Kapağını kapatacağız. Bir, bir buçuk saat önce on on beş dakika tuzlu ateşte kaynamaya başladı mı düdüklümüz. Bir, bir buçuk saat, bir saat on beş dakika sonra kontrol edelim düdüklümüzün emniyetini sağlayarak. Daha sonrasında pişmemişti, tekrar kapatıp bir on beş yirmi dakika sık sık kontrol edelim, yani bir saatten sonra. Çok da kaynasın istemiyorum, hani böyle tadı kaçsın istemiyorum. Hadi bismillah diyelim. Herkese şimdiden yapmak isteyen herkese afiyet şifa olsun. Tarifini isterseniz sosunu falan onu da videosunu çekeceğim. Yorumlardan da bize ulaşabilirsiniz. Hadi bismillah diyelim canlar. Çok teşekkürler abone olduğunuz için, beğeni yaptığınız için güzel canlar. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun yapmak isteyenlere. Kanalım yeni, destek abone olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz. Herkese hayırlı, huzurlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.